Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda paragraf fulleten taktikler hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu hazırlamamın en temel sebebi arkadaşlar bana videoda Instagram'dan bayağı mesaj geldi. İşte netlerimizi yükseltemiyoruz. Türkçenin önemi nedir, bu konu hakkında bilgi verebilir misin dediler. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Türkçenin 2018 KPSS özellikle ön lisans alanında arkadaşlar geçen seneki net ortalaması 13,5 netti. Siz 13,5 net yaptığınız zaman arkadaşlar otomatikman sizin puanınız kat kat artmaya başlıyordu. Hani standart sapma dediğimiz şeylerden biri de buydu arkadaşlar. Türkçe diğer dersler içerisinde en fazla kazancı olan bir derstir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kısaca bilgi vereyim arkadaşlar. Bu taktiklere dikkat ederseniz Türkçe'de çok güzel net yaparsınız. Geçen sene ben KPSS'de 85 puan aldım. Fakat 85 puan aldım. 10 net Türkçe ile 85 puan aldım. <laughs> Ondan sonra paragraf taktiklerini niye uygulamadım diye bayağı dövündüm. O yüzden arkadaşlar bu sene çalıştım. Dedim size de bilgi vereyim bu konu hakkında. Arkadaşlar paragraf netlerinizi yükseltmenin en önemli yolu bol bol pratik yapmaktır. Bunun dışında soru kökü çok önemlidir. Şimdi bunun hakkında kısaca bilgi vereyim. Arkadaşlar her videomda diyorum, diğer videolarımda da diyorum, KPSS'de 85 ve üstü nasıl alınır tüm videolarımda diyorum. Bunun en temel nedeni arkadaşlar, eğer siz Türkçe'de pratik yaparsanız sizin netleriniz bu artar. Sınavda çok güzel bir şekilde hem hızlı hem doğru bir şekilde sınavda sorularınızı çözersiniz. Soruları kesinlikle 2-3 defa arkadaşlar sınavda okumayın. Bir defa okuyun, çözebiliyorsanız çözün, çözemiyorsanız o an o soruyu işaretleyin. Bütün sorularınız bittikten sonra dönün o soruyu çözün arkadaşlar. Soruyla kesinlikle inatlaşmayın. Sınavda kesinlikle sorularla inatlaşmayın. Ben bu soruyu çözeceğim, geçeceğim, böyle bir şey yapmayın. Yani bu yaptığınız çok büyük bir yanlış olur. Kalemle tutup arkadaşlar tüm soruların altını kesinlikle çizmiyoruz. Bunun üstüne basa basa diyorum. Bu sizi hem yorar hem de size zaman kaybettirir. Onun için öyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Önce soruyu okuyacağız. Soruyu okuduktan sonra arkadaşlar iyice ondan sonra soru kökünün altını çizeceğiz. Doğrudur, değildir. Bu tür kiplerin altını kesinlikle çiziyoruz. Çünkü sınav esnasındayken yanlıştır diyor, siz doğrudur diye algılayıp yanlış cevap verebiliyorsunuz. Bazı paragraflar var, çok enteresan içeriklere sahiptir. Bunlarda kesinlikle ve kesinlikle kişisel görüşlerinizi bu paragraflara karıştırmayın arkadaşlar. İstenene göre hareket edin. Tüm şıkları mutlaka sınavda okuyun. A'yı B'yi okuyup tak işaretleyen insanlar var. Kesinlikle öyle bir şey yapmayın. En net, en doğru cevabı bulmaya çalışıyoruz. Parçanın tamamını okuyun. Uzun diye bir kısmını kesinlikle atlamak yok.
Paragrafı arkadaşlar en önemli taktiği şu: paragrafı kesinlikle ağzınızla okumuyorsunuz. Paragrafı gözlerinizle okuyorsunuz. İyice anladıktan sonra soruyu çözüyorsunuz. Eğer siz gözlerinize alışmaya ve fazla bu şekilde pratik yapmaya alışırsanız sadece Türkçe değil diğer alanlarda da hem hızlı hem doğru bir şekilde çözüm yaparsınız. Paragrafta ilk ve son cümlelere dikkat edin. Her zaman genellikle ana düşünceler parçanın sonunda yer almaktadır. Yani girişinde birazcık bilgi veriyor ve son cümlede bize önemli ipucu verebilir. Bazen ilk cümlede olur. Bu yüzden ilk ve son cümleye arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle dikkat ediyoruz. Bunun üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Bağlaçlara dikkat edelim. Bağlaçlarda oysaki, halbuki bu tür bağlaçlar gördüğünüz zaman arkadaşlar hemen yuvarlak içine alın. Bu bağlaçlardan sonraki cümlede mutlaka size cevap hakkında ipucu veriyor bilginize. Geçmiş arkadaşlar hangi soruları çözelim diye soruyorsunuz ya arkadaşlar, geçmiş yılların sorularını mutlaka ve mutlaka çözün. Bu sizi hem tecrübelendirir hem de her soru hakkında bir bilginiz olur, ipucu olur sizde, çözüm yeteneğiniz de hızlanır. Arkadaşlar paragraf çözmeyi kesinlikle alışkanlık haline getirin. Günde mutlaka 15 tane en az paragraf sorusu sınava kadar çözüyoruz. Bu şekilde yaparsak paragrafları hem hızlı hem de doğru bir şekilde çözeriz. Arkadaşlar paragrafı herkes çözüyor fakat herkes doğru ve hızlı bir şekilde çözemiyor. Bunun için paragrafı hani bazen diyorsunuz ya işte paragrafı anlayamıyorum, çözemiyorum. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar pratik yapmamanızdan kaynaklanıyor. Arkadaşlar KPSS paragraf çözme taktikleri ben hazırladığım bilgiler bu kadardı. Kanalıma mutlaka ve mutlaka arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.